Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Optimum vlog çekiyorum, yani AVM vlog. Bugün otel için alışveriş falan yapacağım. Yazlıkta tezgahlardan böyle şey almıştım. Şortla etek almıştım girmek için. Çünkü şort çok bol geldiği için yenisini almak zorunda kaldım. O yüzden gittim kendime böyle şortlu bir etek aldım siyah. Onun üzerine de güzel bir tane crop gibi bir şey almayı düşünüyorum yani. Çok da açık değil ama şey değil. O şekilde sonra bir de terlik bakacağım kendime. Çünkü hiç böyle gezinilecek terliğim yok. İşte ayakkabılarım var. Beyaz ayakkabılarım. O yüzden gideceğim, kendime bir terlik bakacağım. Bulabilirsem alacağım. O şekilde. Arkadaşlar şimdi böyle bir elbise denedim ama çok böyle düğünlük gibi dediler. O yüzden şey yapmayacağım, almayacağım yani bunu. Bu şekilde. Bu ikinci elbise. Bu biraz bol gelen, yani bol ne demek? Şey gösterdiği için şöyle arkadan dikebilirsek alırım yani, bilmiyorum. Sizce nasıl oldu? Şöyle yandan, arkadan, yani bilmiyorum. Mayoyu deneyeceğim ama çekmem galiba. Bir tane daha siyah elbisem var arkadaşlar. Onu da çok merak ediyorum bu arada. Şimdi onu deneyeceğim. Arkadaşlar bu da siyah elbisem. Çok güzel oldu bu arada. Ben bu elbise, pembe elbise, bir de şu mayoyu çok merak etmiştim zaten. Çok aşırı güzel yani. Efsane. Şimdi kahveye oturduk. Annem kahveye, kafeye işte aman. Annem filtre kahve aldı. Teyzem şöyle Türk kahvesi aldı suyla. O şekilde. Şimdi bu elbiseyi deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi terlik bakmaya gidiyoruz. Böyle güzel gezmelik falan. Ayten neresinde orası?
Ne?
Terlik bakacağımız yer.
Her yer.
Her yer, okey. Biz bütün mağazalara bakacağız, ondan sonra çekelim zaten. Arkadaşlar şimdi Jimmy K'den çıktım. Güzel şeyler aldım. Jimmy K'den değil de başka bir mağazadan güzel şeyler aldım. Ama maalesef ki terlik daha bulamadım. Tekrardan daha önceki yani daha demin gittiğim mağazaya gideceğim. Onun dışında pek bir şey yok. Birazdan yemek katına çıkacağız çünkü bayağı acıktım. Ne kahvaltı yaptım ne hiçbir şey yapmadım. <gasps> Bershka'ya gideceğim. Abi Bershka'da bence güzel bir terlik bulabilirim. Bence bulabilirim. Bershka'ya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik Bershka'ya. Çok güzel kaşıklar <laughs> gelmiş ama biz terlik alıyoruz, arıyoruz daha doğrusu. Daha doğrusu. Şimdi şöyle falan bakacağız.
Bu arada insanlar geçtiğinde hemen yeri çekiyorum. O yüzden özür dilerim. Bu deri ceketine bayıldım bu arada. Aşırı güzelmiş. Şu açık ya bunlar. Ya burada nerede terlik? Ya bu elbiseler niye bu kadar güzel ama çok açık? Bu kadar giyinemem. Terlikler neredesiniz? Ha, orada gördüm. Hemen terlik yanına gideceğim. Bunlar topuklu gibi ya. Terlik yok ki burada. Topuklular var. Aa, şu güzel bir şey. Aa, bu çok güzelmiş. Şöyle. Arkadaşlar çantalara bakın. Çok güzel. Terlik yok anne. Şu etekler çok uzun ya. Bu kime yetiyor? Asker yeşili koleksiyon. Asker yeşil koleksiyon. Aa bak, buna benzer bir üstüm var. Buradaki terlikler de yani. Bir şey diyeceğim, sinirlerim bozuldu. Aa, bu ne? Arkası yok ama ya. Güzel bir şey yok ya. Bulamadım. Önde kendimi çekiyorum bu sabahtan beri o zaman. Bu elbise nasıl? Ben şimdi markayı söyleyeyim mi? Markayı. Şimdi ayakkabıcıya geldik. Zaten anlıyorsunuz bu yazılardan nerede olduğumuzu. Ayakkabıcıya geldik. Terlik bakacağız kendimize. Yani bana daha doğrusu. Geçelim. Şurada var sandaletler ama hiç benim tarzım değil bunlar. Şunu çok beğendim. Buna bayıldım yani. Bakacağım. Denemek istiyorum ama daha gezeyim, ona bakaraktan şey yaparız.
Kaybolunca bulunmasın.
Arkadaşlar şimdi ufak bir geriliminden sonra, telefon kalbi geriliminden sonra tekrar merhaba.
Şimdi böyle terlik deniyoruz. Bunun siyahını denedim. O kadar güzel oldu ki ama bunu, aman pardon. Şunu alırsam ikisi beyaz, siyah olmasın diye birisi beyaz olsun. En azından bütün elbiselerin olsun. Bir de uygun fiyat olduğu için iki tane almaya karar verdik. Biri beyaz, biri de siyah olsun dedik. Öbürü de şu arkadaşlar. Sizce nasıl durdu? Bence güzel durdu.
Bence şu pofuduk beyaz daha güzel.
Pofuduk beyaz çok artık şey ya, herkeste olan bir terlik yani. O yüzden pek benlik değil. Bunları ben böyle daha çok seviyorum. Anne sence nasıl oldu?
İkisi de çok güzel oldu. Hadi ikisini de alalım çıkalım.
Tamam. Kasaya gidiyoruz o zaman. Arkadaşlar şimdi yemek katına geldik. Teyzem, annem ve ben İskender yiyeceğiz. Kuzenim de yani Arten şey yiyecek, hamburger yiyecek. O yüzden ona ekstradan tepsi götüreceğiz bizim oturacağımız yere. O şekilde. Aslında ben de hamburger yiyecektim ama bizim orada İskender yani hem pahalıya satılıyor hem de buradaki kadar güzel olmuyor diye buradan İskender yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi İskender yiyoruz. Kuzenim de hamburgeri bu şekilde. Kuzenim de hamburgeri bu şekilde. Böyle. Arkadaşlar şimdi kendimize böyle bardakta magnolia aldım ben. Kuzenim de profiterol aldı. Ben şu pembelisinden aldım. Arkadaşlar yer bulamadık. Şimdi pudinglerimizi yemek için müsait bir alan bulamadık. O yüzden biz de bir <laughs> mağazanın koltuklarına yerleştik. O şekilde. Şu magnolyalarımızla çok güzel bir şekilde yiyeceğim magnolia.
Bana kaşık koymamış.
Erko çocuğu gördüm de biraz canım çeksin şöyle.
Yok mu?
Ha tamam, şaka yaptım. Ama ben sevmiyorum yani. Bakmaya gerek yok. Anladınız mı? Gereksiz. İnsanlar rahatsız oluyor. Yiyeceğim şimdi. Bir dakika. Bakın açma şeyi. Çok güzel açıyorum. Kuzenimin arkadaşına hediye aldık. Onu vereceğiz. Ne zaman gideceğiz onlara? Bugün mü?
Bilmiyorum.
Öyle dedi o teyzem. Aa, çileğim çıkacak. Bak bakalım. Çok harika. Şimdi arkadaşlar deneyeceğim.
Tamam, çok güzel tadı. Benim aldığım bence çok hoş. Efsane. Kuzenimin aldığını bir göstermek istiyorum.
Bırak onu yiyek ya, fotoğraf çekeceğim diye.
<laughs> Şimdi şöyle. Kuzenim ne dedi biliyor musunuz? Çok fazla çikolata koymuşlar dedi. Ya insanlar bir şey aldığında şey der işte az çikolata kullanmışlar falan. Biz tam tersi. Çok fazla kullanılmış çikolata. Ya kızıyoruz.
O ne?
Neyse hadi bize afiyet. Şimdi alışverişimiz full. Ay ne kadar yanlışım. Şimdi alışverişimiz full bitti. Ramazan abimi bekliyoruz. Yani kuzenimin babasını. O bizi götürecek çünkü. Ben de bayağı susadım ama markaları desteklemediğim için başka bir şey buradan alamadım yani. O yüzden eve gitmemi bekliyorum. Ondan sonra eve gidince de aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi aşkım incir getirdi. Çok teşekkürler. Şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz gibi iki tane elbise, iki tane. Ay göstereyim ben. Just şuraya koydum size. Şimdi şöyle bir, hazır mısınız? Zaten gördünüz. Şöyle bir mayo. Bu nasıl bir mayo arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bir de böyle simleri var şöyle. Bunun altına yazlıktaki tezgahlardan şöyle şortla etek aldım siyah. Buna çok hoş gider. Şöyle ufak da bir toka yaparsam bunun renginde falan. Evet, çok güzel gider bu. Efsane yüzmelik. Sonra elbiselerime gelelim. Dur ya, ilk önce küçük şeylerden başlayalım. Bakım ürünlerinden başlamak istiyorum. Şöyle bir Biolis'in saç parfümü arkadaşlar. Bu koku o kadar güzel ki koklayın. Gelsin bir. Ferahlayın. Çok hoş. Bunu küçüğünü kuzenim bana birkaç sene önce almıştı. Ben bayıldım bu kokuya. Az kaldı yani. Küçükleri biliyorsunuz zaten şu kadar bir boyut. Ondan sonra yeni büyük boyu çıkmış. O yüzden gittim hemen koşa koşa aldım. Ondan sonra işte poşete koydum. Poşette de döküldü ama yapacak bir şey yok. Sonra otelde yaparız diye kuzenimle şöyle maske aldım kendime. O yüzden şöyle çok tatlı bir tavşanlı bir şey aldım. Maske aldım. Arkadaşlar bunu da ben aldım. Şöyle biliyorsunuz zaten bu sivilceler için koyuyorsunuz. İşte 4 saat 6 saat bekletip çıkartıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz sivilce minnacık kalmış. Ondan sonra dur ayakkabılar sonra ayakkabılar. Sonra arkadaşlar şöyle bir elbise aldım. Dağın tepesinde yaşayan adı Haydi. Çok tatlı ama ya.
Kızım çok tatlı ama ya, bakar mısın? Görüyor musun? <laughs> Sonra çok hoş böyle aşırı böyle çıtı pıtılı bir elbise aldım. Siyah tabii ki. Bakar mısın? Görüyor musun? Çok güzel bir siyah. Çok beğendim bunu.
Ayağa kalkıp göster istiyorsan.
Buna hiç ümitli değildim. Olmaz diye düşündüm. Şöyle bir durum. A, S, R, H, A, H, H. Evet. Şimdi son alışverişime geleyim. Terliklerime. Salak salak hareketlerle birlikte bu terlikleri size sunuyoruz. Hazır mısınız?
Ayağa seni bekliyorum.
İşte gözünüz değdi. Değdirdiniz gözünüzü.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Ya sen sus. Bir şaka yapıyoruz. Şöyle aşırı düz taban, hiç sevmediğim şey. Ya keşke insan biraz topuk yapar bu arada. Bu ne ya? Çok tatlı ama işte biraz düz olduğu için ben düz hiç sevmem.
O da ışıltılı.
Ama güzel ve ışıltılı böyle. Trashy tarzı gibi bir şey. Çok beğendim böyle örgülü siyah. Bir tane de siyah başka bir model bulmuştum. Ama iki tane siyah almak istemedim. Bir tane de beyaz olsun diyerekten o siyah beğendiğim modelin beyazını aldım. Bir kekereme kere. <laughs> O da bu. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Victoria's Secret yürüyüşü yapmıştım size. <laughs> Şöyle bir terlik. Ve biliyor musunuz çok rahat yani. Aşırı rahat terlikler bunlar. Bu şekilde oldu. Evet, alışverişim bu kadardı. AVM vlogum da bu kadardı. İlk defa bu kadar uzun çektiğime inanamıyorum. Yani bir alkış hak ettim. Normalde hep 4-5 dakika falan oluyordu sürekli.
Havai fişek.
Aa. Normalde hep 4-5 dakika oluyordu videolarım. Çünkü çok bir şey almıyordum. Bu sefer böyle uzun çekmek istedim. Hem sonda da ne aldıklarımı da göstermek istedim. O yüzden uzadı video yani. Daha da güzel oldu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Bye bye.